Zaman akıyor ama çoğu insan bu akışa sadece seyirci kalıyor. Bu videoda Stoacılığın zaman kavramına nasıl yaklaştığını öğreneceksiniz. Geçmişe takılmayı değil, geleceği beklemeyi değil, yalnızca şu anı fark etmeyi. Çünkü Stoacılara göre hayat, sahip olduğun şeyler değil, farkında olduğun anlardan ibarettir. Ve bu metni dikkatle dinleyen herkes için artık zaman, kaçan bir şey değil, yön verdiğin bir şey olacak. İlk olarak şunu kabul etmeliyiz. Zaman, senin malın değil. Sahip olduğun gibi sandığın her saniye aslında senden alınan bir ödünç. Ve çoğu insan bu ödüncü harcarken en pahalı şeyi çarçur eder gibi davranıyor. Para kaybedince üzülürüz, eşyalar kırılınca kızarız. Ama zamanı boşa harcadığımızda hiçbir şey hissetmeyiz. Sanki sınırsız bir kaynağımız varmış gibi. Seneca'nın şu sözünü hatırla. İnsanlar zamanlarını sanki değersizmiş gibi harcar ama söz konusu para olduğunda son kuruşuna kadar hesap yaparlar. Oysa para yeniden kazanılır. Zaman kazanılmaz. Kaybedildiğinde geri gelmez. Bu yüzden Stoacılara göre gerçek zenginlik, zamanı nasıl kullandığınla ölçülür. Çoğu insan zamanı ya geçmişe takılarak ya da geleceği kontrol etmeye çalışarak harcar. Ama Stoacılık başka bir yol önerir, anda olmak. Anda kalmak değil, anda farkında olmak. Çünkü zamanın yalnızca şu anı gerçektir. Geçmiş, zihnin yorgunluğudur. Gelecek, zihnin tahminidir. Ama şu an, zihnin hükmedebildiği tek alandır. Ve Stoacı bilgelik tam da burada başlar. Geçmişe saplanıp kalan biri, olmayan bir zamanı yaşamaya çalışır. Geleceği takıntı haline getiren biri ise hala gelmemiş bir şeyi planlamaya uğraşır. Bu iki uç arasında sürüklenmek zihinsel bir işkencedir. Ve Stoacılar bu işkenceden çıkış yolunu net bir şekilde ortaya koyar. Kendine şunu sor. Şu an elimde ne var ve bu anla ne yapabilirim? Çünkü çoğu zaman sorun zamanın azlığı değil, onunla ne yapılacağına karar verememektir. Zaman yeterince vardır. Ama sen onu ya başkalarına verirsin, ya endişelere harcarsın ya da kendinden bile çalarsın. Bu yüzden Stoacılar zamanı yönetmeyi değil, korumayı öğütler. Çünkü zaman yönetilmez, sadece harcanır. Ve sen onu nasıl harcadığını fark etmeden yaşıyorsan, aslında yaşıyor sayılmazsın. Marcus Aurelius şöyle der: Hayat, düşündüğünden daha kısa. Onu erteleme. Şu an ne yapman gerekiyorsa hemen yap. Çünkü beklemek zamanın en sinsice kaybıdır. Beklerken ömür geçer ve çoğu insan doğru zamanı beklerken hiçbir zaman yaşayamaz. Hayatında bir şeyleri düzeltmek için pazartesiyi, yeni yılı ya da yeni bir ilişkiyi bekliyorsan yanılıyorsun.
Stoacılığa göre doğru zaman yalnızca bir tanedir. Şimdi. Ve şu anı kaçıran herkes aslında tüm hayatı kaçırır. Çünkü hayat yalnızca şu an yaşanır. Seneka, zamanın en büyük yanılgısını şöyle açıklar. Zamanı öldürdüğünü sanan kişi aslında kendini öldürmektedir. Oyun oynarken, saatlerce sosyal medyada gezinirken, geciktirerek, erteleyerek aslında bir şeyleri değil, kendini erteliyorsun. Hayatını değil, kendi potansiyelini tüketiyorsun. Bu yüzden Stoacılar zamanı düşman değil, dost olarak görür. Ama bu dost sana sadece bir kez hizmet eder. O da şu an. İnsanlar çoğu zaman ölümden korkar. Ama asıl korkmaları gereken şey yaşanmamış bir hayat olmalıdır. Ve yaşanmamış hayat zamanın boşa harcanmasıyla oluşur. Bu yüzden Stoacı bilgelik yaşam süresini değil, yaşam kalitesini artırmayı hedefler. Sen çok uzun yaşayabilirsin. Ama bu yıllar farkında olmadığın, hissiz geçirdiğin zamanlarsa gerçekten yaşadığını söyleyemezsin. Çünkü Stoacılığa göre yaşam süresi önemli değildir. Önemli olan her günün dolu geçip geçmediğidir. Ve her gün sadece o gün için yaşandığında doludur. Şimdi kendine sor. Zamanı mı yaşıyorsun yoksa zaman mı seni yaşıyor? Zamanı yönetmeye çalışmak, nehir akarken suyu avuçlamaya benzer. Ne kadar çabalarsan çabala, su akmaya devam eder. Geride sadece ıslak ellerin kalır. İnsanlar zamanla savaşır, gecikmelerle, ertelemelerle, kaçırılmış fırsatlarla kavga eder. Ama Stoacı biri savaşı bırakır. Çünkü bilir ki zaman yenilmezdir. Yapılacak en mantıklı şey, onunla uyumlu yaşamaktır. Bazen dakikalar saat gibi gelir. Bazen günler bir çırpıda geçer. Zaman sabit değildir. Bükülür, uzar, kısalır. Ama bunu yapan zamanın kendisi değil, senin algındır. Epiktetos bu konuda nettir. Dış dünyayı değil, ona verdiğin anlamı değiştir. Bu, zaman için de geçerlidir. Aynı gün, bir mahkum için işkenceyken, bir bilge için fırsattır. Fark, olayda değil, bakıştadır. O halde, zamanı nasıl yaşadığın, aslında kim olduğunu da belirler. Stoacı felsefe burada radikal bir teklif sunar. Zamanı sahip olduğun bir şey gibi değil, kullandığın bir araç gibi gör. Çünkü zaman bir hak değil, bir imtiyazdır. Sonsuza dek verilmemiştir. Her sabah gözünü açtığında sana yeni bir gün bahşedilmiştir. Bu bağışa ne yaptığın, senin karakterini ortaya çıkarır. Boşa harcanan her gün reddedilen bir armağandır. Çoğu insan hayatı sanki sonsuzmuş gibi yaşar. Hataları erteler, sevdiği şeyleri sonraya bırakır, özürleri geciktirir, cesareti bekletir. Ama sonra beklemenin bir sonu olmadığını fark eder. Çünkü hayat beklemez. Hayat sadece olur.
Ve sen ya onunla birlikte hareket edersin ya da geride kalırsın. Stoacılık bu yüzden sürekli olarak şimdiye dönmeni ister. Çünkü her şey şimdi olur. Değişim, karar, eylem ve farkındalık yalnızca şu anda gerçekleşebilir. Marcus Aurelius şöyle der: Hayat bir tiyatro oyununa benzer. Önemli olan oyunun uzunluğu değil, nasıl oynandığıdır. Senin sahnen bugün, repliğin bu an. Ama sen senaryoyu ezberlemeye çalışırken perde kapanabilir. Çünkü zaman izleyici değildir. Oyun bittiğinde alkışlamaz. Sadece gider. Ve ne yazık ki çoğu insan sahnede olduğunu ancak ışıklar söndüğünde anlar. Zamanı verimli geçirmekle ilgili binlerce içerik dolaşıyor. Sabah rutinleri, takvimler, uygulamalar. Ama Stoacı düşünce burada da sade bir öneri sunar. Zamanı bölmeye çalışma, onunla bütünleş. Plan yap, evet. Ama planlarına körü körüne bağlanma. Çünkü zaman senin planlarına değil, kendi akışına sadıktır. Hayat her zaman karşına senin çizdiğin yol haritasını çıkarmaz. Bazen yönünü değiştirmek gerekir ve Stoacı biri bu değişime direnmez. Uyum sağlar. Hayatın düzensizliği, Stoacı için bir tehdit değil, bir sınavdır. Her beklenmedik durum, içsel gücünü test etme fırsatıdır. Ve zaman, bu sınavın zeminidir. Zamanı boşa harcamak sadece üretkenlik değil, bilgelik kaybıdır. Çünkü yaşadığın her an seni ya daha bilinçli biri yapar ya da seni biraz daha uyuşturur. Her gün ya kendine yaklaşırsın ya da uzaklaşırsın. Arada kalmak diye bir şey yoktur. Kimi insanlar zamanı öldürmenin yollarını arar. Kimi insanlar ise onunla yaşamanın yollarını. İkisi arasındaki fark bir ömürle bir hayat arasındaki farktır. Hayat dolu dolu yaşanır, ömür sadece geçer. Ve bu ayrımı yapabilenler zamanın kölesi değil, efendisi olur. Zaman ne kadar uzun olduğu değil, nasıl geçtiğiyle değerlidir. Bir saatlik farkındalık, bir yıllık boş yaşamdan daha değerlidir. Ve Stoacı yaklaşım bu değeri her gün yeniden hatırlatır. Şimdiyi yüceltir. Çünkü geçmişte kalmak pişmanlık, geleceğe kaçmak kaygıdır. Ama şimdi güçtür, kontroldür, hakikattir. Kendine şu soruyu sor. Bugün seni meşgul eden şey gerçekten önemli mi? 5 yıl sonra hatırlayacak mısın? Eğer cevabın hayırsa, neden tüm zihinsel enerjini oraya harcıyorsun?
Stoacı biri için zamanın kutsallığı bu sorularla korunur. Her düşünce, her karar, her tepki bu süzgeçten geçer. Çünkü dikkat dağınıklığı sadece odak kaybı değil, zaman kaybıdır. Zaman, geri gelmeyecek tek sermayen. Harcarken bunu unutma. Bir saatlik dikkat, bir ömürlük fark yaratabilir. Ve eğer şu an bu cümleleri duyuyorsan, hala bir şeyleri değiştirme şansın var demektir. Bu şansın adı da Stoacılara göre sadece bir şeydir. Şimdi. Zamanın en büyük sırrı, onu sadece ölçememen değil, aynı zamanda onu gerçekten anlayamaman. İnsanlar saatlere, takvimlere kilitlenir. Ama bu somut göstergeler zamanın ruhunu anlatmaya yetmez. Stoacılar için zaman, dışarıda akan bir nehir değil, içinde yaşadığımız anların toplamıdır. Ve bu anların gerçek değeri, senin onlara verdiğin anlamda gizlidir. Birçok kişi zamanını dolu dolu yaşadığını düşünür. Ama farkında olmadan sadece günü geçirir. Gerçek zenginlik zamanı dolu yaşamak değil, zamanı bilinçle yaşamaktır. Marcus Aurelius, günün her anı senin hayatının bir parçasıdır derken bunu kastediyordu. Sen ne kadar farkındaysan o kadar yaşıyorsun. Farkındalık olmadan geçen zaman sadece nefes almaktan ibarettir. Zaman beklemek için bir araç değildir. Beklemek zamanı çalmaktır. Çünkü zamanın bekleyecek lüksü yoktur. Stoacılar bu yüzden anı yakalamayı, şimdiye odaklanmayı bir disiplin olarak görür. Bu disiplin kolay kazanılmaz. Zihnin eski alışkanlıkları seni geçmişe ya da geleceğe sürüklemeye çalışır. Ama gerçek bilgelik bu dikkat dağınıklığını kırıp tekrar anda kalabilmektir. Geçmişte yaşamak hataları ve pişmanlıkları büyütür. Gelecekte yaşamak endişeleri ve korkuları büyütür. Stoacılık, geçmişin yükünden kurtulup geleceğin belirsizliğini kabul etmeyi öğretir. Böylece zaman, zincir değil, özgürlük olur. Ve özgürlük sadece şu an mümkündür. Zamanı nasıl kullanacağını seçmek, aynı zamanda hayatını nasıl yaşayacağını seçmektir. Stoacılar, ömür uzunluğu değil, derinliği önemlidir der. Ne kadar uzun yaşadığın değil, nasıl yaşadığın önemlidir. Zamanı derin yaşamak, her anı bilinçle kucaklamaktır. Kısa ama anlamlı bir yaşam, uzun ama anlamsız bir yaşamdan üstün tutulur. Şimdi, bu anı nasıl kullanacağına karar ver. Zaman seni taşıyan bir nehir değil, yönlendirdiğin bir gemidir. Yolunu sen çizersin, planlarını sen yaparsın. Ve unutma, en kıymetli an, sahip olduğun an şimdidir. Sen zamanı bırak, zaman seni bırakmasın. Çünkü Stoacılığın öğrettiği en önemli gerçek budur. Zaman seninle. Ama sadece sen onu seçersen.